PUBG bu oyunlardan daha korkunç ya. Ha şuna mı? Bu nabız değil, bu canı gösteriyor. <laughs> Bu yeşil oluyor, sarı oluyor, kırmızı oluyor. Bu can göstergesi, nabız değil. <laughs> Şimdi merdivene geldiğimiz zaman bunu aktive ediyoruz değil mi? Dur aşağı tarafı bir gezelim bir ilk önce. Atladık aşağıya. Şimdi kayıt aldı. Bunda 12 var. Şimdi şu an bir şey çıkmayacak. O yüzden buraları lootluyoruz abi. Şuraya gittiğimizde bunu aktive edeceğiz değil mi? Önce ha. Tamam. Oradan bizi ürkütecek bu. Öldüler bunlar. Ah şurayı da açaydık keşke. Neyse. Buradan kısa yol açtık. Artık bizi burada kıstıramayacak. O da güzel. Şimdi. Buranın bir alt katı var. Ben alt kata nereden düştüm hatırlamıyorum. Şuradan düştüm herhalde. Aynen o odadan düştüm. Alt katta daha da fazla loot var. Önce loot'u yapacağız. Ablanın karnına çalışacağız. Shotgun'la, pistolle karından vuracağız. Tamam mıyız? Tamamız. Haydi o zaman. Korkut beni.
I got you! Don't you worry none!
Tamam. Şimdi loot. Loot time.
Here I come!
Abla gel. Bak buradan da aşağı inebilirim direkt.
Settle down.
Bunu sadece sinekleri attığı zaman için kullanacağım.
Settle down. Bless your heart. You know I'm gonna find you in the end.
Şimdi ben buraya indim. Ben buraya indim. Burayı lootlayacağım.
Come on now with me. We're gonna settle this.
Çok güzel mermi buldum. Burner fuel çok iyi. Kimyasal aldım zaten. Burada bir şey var.
Ay. Böyle atlıyor.
You're not getting away this time.
Böyle oldu mu atlıyor üstüne. Üstüme daha doğrusu. Eyvah, kaybettim. Atlayacak. Atlayacak.
There's no escape, city boy.
Abla sakin ol. Abla. Abla manyaklaştın abla. Abla kendine gel. Aşağı bir iner misin? Aşağı in, konuşacağız. İn aşağı.
You got nowhere to go now, boy.
Aşağı iner misin? Aşağı inmezsen olmaz ama. Ben yukarı geldim. Ama dışarıda geziyorsun bu sefer de. Abla manyak mısın? Harbiden Çernobil doğumlu tipini sevdiğim çok mantıklı bir şey. Abla ne yapıyorsun? Yani tam olarak amacın nedir? 360 mı var? Şeyleri vardı ya. Kalite seçenekleri yok mu? Vardı be. Kalite seçenekleri yok mu şu anda? Olması lazım. Şaka yapıyorsun. Aa, bakmıştım ben ona.
Şaka yapıyorsun. Abi. Neyse bir kapataç yaparız. Bir kapataç yapacağız şeyden sonra. Şunu geçelim de kapataç yapalım. Ananı avradını. Ablam sen niye inmiyorsun? Beni yakalamaya mı çalışıyor? Oo! Yakalamaya çalışıyormuş. Yaptım medkitimi. Ama nereye gitti, ben ablayı kaybettim. Allah. Ya hadi oradan ya. Allah. Böyle mi oynayacak bu? Aha doğurdu. Aha da doğurdu. Yavruladı. Bunlar tek yiyor gerçi de. Vurabilirsen yiyor tabi.
5 mermi mi? What? 5 mermi ne abi? Wow. Böyle olduğunda yakacak mıyım acaba ya? Kaçamıyorum ki abi bundan. Mümkün değil, kaçamıyorsun yani. Allah. Allah belanı. Oo. Geliyor, duyuyorum. Gelmiş bile.
Ya doğurma artık, doğurma ya. Allah'ın belası ya. Of. Allah. Ya deli karı. Lan yeter. E nereye gitti? Daha ölmedi bu. Strong medical'ım, chemical'ım var. Ha, Allah belanı versin. Bir saniye. Lan öl artık, öl. Ayağa kalk, ayağa. O nasıl bir geliş? O nasıl bir geliş? Senin anan... Senin tipine sokayım ben. O nasıl bir hareketlere bak. İn aşağı.
Allah'ım gene doğuruyor. Lan bitti bitti. Ne mermi kaldı ne bir şey kaldı. Manyak karı git artık ya.
Don't even budge here!
Allah senin belanı versin.
Still got some fight in you, huh?
Ah. La öl artık öl. Yan. Bittik. Sıçtım. Hiçbir şeyim yok. An itibariyle hiçbir şeyim yok. Ne medkit'im var. Ne mermim var. Hiçbir şeyim yok şu an. Sadece emanet var. Allah seni kahretsin. Buralarda da mı bir şey yok lan? Oğlum hiç mi bir şey yok ya? Bundan yanıcı yaptım. İşe yarar, işe yarar. Allah senin belanı versin. Allah'ım geliyor, gelişe bak, gelişe bak.
You don't even deserve her gift!
Allah senin belanı versin. Oy! Gelme.
The grave pull out the truth!
Lan öl artık, öl. Öl Allah'ın belası, öl. Öl ya. Abi gene ölmedi. Baş varmış. Çok güzel. Wow. Ne yapacağız abi? Ölmüyor bu manyak. Onun avradım. Ya vallahi götünü bıçaklarım senin ya. Öl, öl, öl bok, öl, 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 öl artık. Öl, Allah belanı versin. Öl, Allah belanı versin. Öl, öl. Aa! Öl. Aa! Öl artık. Neredesin? Hiçbir şeyim yok oğlum. Hiçbir şeyim yok. Kafayı yiyeceğim. Ulan bu nasıl bir ızdırap ya Rabbim. Abi hiç mi bir şey yok ya? Ulan bütün evin lootunu harcadık. Yok, ölmüyor. Daha ne yapacağım? Daha doğuruyor bir de. Öl, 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 öl. Öl artık Allah aşkına.
Then fucking stay dead, okay?
Oh, öldü lan. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı ver. Daha biti tükendim ya. Tükendim, hiçbir şeyim kalmadı be. Allah seni kahretsin ya. Tüm lootumu geri alabilir miyim? Aldım şu an. Of Allah'ım, bu nasıl bir ızdıraptı ya Rabbim. Ben hayatımda böyle ızdıraplı bölüm oynamadım. Allah aşkına bir kaydedebilir miyiz? Oyun moyun çöker, bir şey olur, elektrik gider, Allah korusun. Kurban olayım hocam. Kapat kapat, Allah seni kahretmesin, kapat. Telefonla da başlarım şimdi. Kaydet. Oh. Oh. İnşallah bakalım. Niye geldik buraya? Az önce kapıyı açmak için şu lambaya ihtiyacımız vardı çünkü. Şimdi bu lambayı aldık. O kapıyı açabileceğiz artık. Ondan sonra da bakalım neler olacak. Oh! Allah'ım ya Rabbim. Hadi gidelim o kapıyı da açalım da. Ondan sonra. Evet, bir yerde unutuyorsun ya. Burada bir şey gördüm. Görmemişim galiba. Ha, en baştaki mi? Mia'yı kurtarmaya geldik. Eşimizi. Allah'ım çok ki...
Tövbe ya Rabbim yani. Oynatma lan kafanı. Tak. Aha da. Allah. Sevgili YouTube bir çocuk odası. Sevgili Twitch. Burada demek oluyor ki bölüm sonu zamanı gelmiş. Bir ızdırap daha çekildi. Bir boss daha kesildi. Geriye bunların manyak evladı kaldı. Hayırlısı. Hayırlısı. Ondan sonra da Mia'yı kurtaracağız inşallah efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.